Satış yaparken satış yaptığımız müşteriye daha önceden o ürünü ne kadara aldığını, son yapmış olduğumuz bütün işlemleri satış faturası içinde görebiliriz. Satış faturası içerisinde çift tıkladığımızda bu müşterimiz daha önce alış yaptıysa birim fiyatına çift tıkladığımızda bu carinin bu ürün üzerinde son alışını zaten görüyorduk. Fakat bu müşterinin sağ tuş carinin stok hareketleri dediğimizde bu cari ile ilgili tüm detayları bu kez hareketleriyle birlikte, birim fiyatı miktarları ile birlikte görebiliriz. Bu da sadece bir ürün için e, geçerli olan bir işlem. Fakat tüm stok hareketleri dediğimizde bu müşterinin bizden daha önce işlem tarihleriyle birlikte hangi ürünü ne kadara aldığını görebiliriz. Fatura içerisinde stoğun fatura carisine göre hareketlerini bu şekilde görebiliriz. Satış faturası diyorum. Müşteriyi seçiyorum. Stok listesinde ürünlerimi seçiyorum. Bundan yirmi, bundan on diyelim. Bu müşterinin sağ tuş carinin stok hareketleri dediğimde fasulye ile ilgili herhangi bir ürün alışı yapmadığını görüyorum. Bu kez tüm stok hareketleri dediğimde daha önce mercimeği almış ve helvayı almış. Bu kez fasulye de alıyor. Yani bu ürün için daha önce herhangi bir işlem yapılmamış. Yani herhangi bir alış yapmamış. Fatura içerisinde carilerin stok hareketlerini bu şekilde görebilirsiniz.